İddaa oran analizi nasıl yapılır? Bu video tam sana göre. İzlemeden sakın geçme. Arkadaşlarım, ben İddaman, kanalıma hoş geldiniz bir kez daha. Bugün arkadaşlar üç tane maç vereceğim sizlere. Cuma günü oynanacak maçlarımız. Bunları nasıl yapıyoruz? Bunları nasıl buluyoruz? Onları tek tek göstereceğim sizlere. Arkadaşlar yorumlara yazıyorlar. Biraz daha sakin, biraz daha yavaş çekebilirseniz videoyu seviniriz diye. Evet, tek tek anlatacağım. Sitemizin ismi de arkadaşlar yukarıda zaten belli gözüküyor. Bunu da üstüne basa basa söylüyorum. Soran arkadaşlar var, sitenin ismi nedir diye. İşte burada arkadaşlar nogoal yirmi beş nokta com diye geçiyor. Arkadaşlar video başlamadan adetten soruyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmuyoruz. Şimdi analizi yapmaya başlıyoruz. Hadi bakalım. Geldik arkadaşlar Antalya Konyaspor maçına bakalım. Antalya Konyaspor maçı arkadaşlarım Bet üç yüz altmış beş açılış oranlarına baktığımızda iki kırk beş, üç otuz ve iki yetmiş beş oranıyla arkadaşlarım. Bakın iki bin dört iki bin yirmi beş sezonunda Antalyaspor, bakın oranları nasıl buluyoruz? Hemen size göstereyim. C T R L F tuşuna basıyoruz ve burada bir sekme açılıyor. Tamam mı? Bakın iki kırk beş, üç otuz. iki kırk beşi yazdım arkadaşlar. Bakın üç tane maç buldu. Aşağı sekmeye basıyorum. iki kırk beş, üç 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 ve üç yirmi ile açılmış bir maçımız var arkadaşlar. Karşılıklı gol var. Antalyaspor üç iki yenmiş. iki kırk beş arkadaşlar bakın. iki kırk beşe yenilmiş Bodrumspor'a. Karşılıklı gol var, üst olmuş. Ve iki kırk beşte arkadaşlar Konyaspor oynuyor Antalyaspor. Bu maçın da e, K G var olma ihtimali çok yüksek. Hatta K G var ve karşılıklı gol e, üst olabilir. Bunu değerlendirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Antalyaspor Konyaspor maçını kapatıyoruz. Bunu nasıl bulduğumuzu gösterdik. Bakın geliyoruz tek tek maçlara baktık arkadaşlarım. iki bin yirmi üçte basabilirsiniz mesela. Buradan Antalyaspor'u işaretleyebilirsiniz. Bakın bulalım Antalyaspor'u. Burada. Ondan sonra oranları bulmak için arkadaşlar C T R L F tuşuna basıyoruz. Bak iki kırk beşte arkadaşlar üç tane maç buldu. Bakın kendi evinde olması gerekiyor bir tanesi. bir bir kalmış mesela. Yine karşılıklı gol olmuş geçen sene. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın tekrar iki kırk beş deplasmanda bir sıfır yenilmiş. Kendi deplasmanda yine bir bir beraber kalmış. Yine kendi evinde arkadaşlar iki kırk beş ama Trabzonspor'a vermiş, bir bir kalmış arkadaşlarım. Yani iki kırk beş oranı gördüğümüzde Antalyaspor'da karşı gol var, oynayabiliriz. Bunu anladık. Kapatıyorum arkadaşlar Antalyaspor'u. Geldik Schalke sıfır dört. Schalke sıfır dört arkadaşlar bakın iki yirmi, üç elli ve üç oranıyla açılmış. Buraya geldiğimizde arkadaşlar iki bin dört iki bin beş yılında Schalke sıfır dört'ü seçiyoruz. C T R F yapıyoruz. Bakın iki yirmi deplasman oranıyla bakın Schalke sıfır dört Köln'e bir üç bir yenilmiş. iki yirmi ile kendi evinde var arkadaşlarım. iki iki kalmış. Bakın iki yirmi deplasmanda iki sıfır yenilmiş. Şimdi Schalke sıfır dört iki yirmi üç elli üç on. Bakın iki yirmi üç elli üç on üç bir yenilmiş. iki yirmi üç elli üç oranlar birbirine yakın. Hatta göstereyim şöyle sizlere. Ben Schalke sıfır dördün yenileceğini düşünüyorum. Hatta K G R olabilir bakın. Oranları gösteriyorum size. iki yirmi üç elli üç on iki yirmi üç elli üç oranlar birbirine yakın. Maçı arkadaşlar kaç gol var olabilir. Paderborn maçı da yenebilir diye düşünüyorum. Bu maçımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Geldik Finlandiya Ligi'ne. Finlandiya Ligi'nde arkadaşlar bakın bir doksan, üç altmış, üç altmışta başlamış. Kups aynı oranda arkadaşlar hemen hemen bulamadık ama yakın bir orana baktığımızda yakın bir orana baktığımızda bunu görüyoruz. üç sıfır yenmiş. Zaten e, incelediğimiz zaman yıllara göre Kups kendi evinde genellikle bu takımı yenmiş. bir doksan, üç altmış, üç altmış açılış maçı bet üç altmış beş oranı. Burada şek-, aynı şekilde arkadaşlar bakın iki, üç otuz, üç otuz birbirine yakın oranlar ve birbirine aynı oranlar, aynı kapanış açılış oranı birbirine yakın. Aynısı nerede? Aynısı yani. Burada aynısı, burada aynısı. Bu maçın Kups alacağını düşünüyorum. Ee, üç maç verdim. yüzde doksan gelme ihtimali yüksek. Gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarım, e, bu maçı nasıl buluyorum diye size göstereyim. Mesela arkadaşlar geldik e, nogoal yirmi beş nokta com sitesine. Tamam, buradan geliyoruz, bir tane maç bakıyoruz mesela. İstersen seçelim bir tane maç. Şuradan Metz maçını seçelim. Rodo kimle oynuyor? Rodez'le oynuyor. Geldik oranlar bölümüne. Şimdi bizim önemli olan açılış maçı. Açılış oranı düzeltiyorum. Açılış oranı bak. bir yetmiş. Tamam. Geldik Fransa Ligi'nin üstüne bastık.
Açılsın oralar. Buraya geldik. Metz'i seçiyoruz. Neydi oranımız? bir yetmiş. Bakın. C T R L F yaptım. bir nokta yetmiş yazdım. Bakın üç tane maç buldu. Şimdi bir yetmiş, üç altmış beş. Maça bakalım. bir yetmiş, üç seksen, dört elli. bir yetmişte Metz üç bir yenmiş. Metz bir yetmiş beşte iki bir yenmiş ve bir yetmiş beşte bir yetmişte arkadaşlar. Bakın bu sefer ne yapar? Yenebilir değil mi? Yen-, yenmesi lazım bu orana baktığımız zaman. Son arkadaşlar bakın son bir, iki, üç, dört, beş maç, altı maç, yedi maç, sekiz maç neredeyse karşılıklı gol, karşılıklı gol var oluyor. Bence bu maçta karşılıklı gol var olabilir. Metz'in galibiyeti oynanabilir. Bunu söylüyorum sizlere. Şimdi. Şimdi buna baktık. Geldik. Mesela iki bin yirmi üç iki bin dört yılına bakmak istiyorum ben. Hemen işaretledim. Buradan Metz var mı? Tabii ki de yok. Düşmemiş zaten. Üst ligden düşmüş. Bulamadığı zaman arkadaşlar hiç bakmaya gerek yok. Devam. iki bin dört iki bin beşinde bulduğumuz zaman işaretliyoruz. Aynı şekilde. Burada mesela karşı takımı yazabiliriz. Rodez mesela. Yazdık. Bakalım. Metz zaten üç bir yenmiş. Büyük ihtimal burada da yenecektir arkadaşlar. Maçları böyle buluyoruz. Böyle analiz yapıyoruz. Haberiniz olsun. Gösterdim ben sizlere. Ee, siz de bulabilirsiniz arkadaşlarım. Eğer ben bulamam çok zor diyorsanız benim videomu seyretmeye devam edersiniz. Ben sizlere güzel güzel maçlar vereceğim. Bundan sonra bir önceki videomda söylemiştim zaten. İlkler bitiyor. Ağırlık olarak Finlandiya, Norveç, Danimarka gibi böyle majör liglere ağırlık vereceğiz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Videomun sonuna geldik. Beni takip etmeyi unutmuyoruz. Videomuza like ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Varsa bir sorunuz yorumlar bölümünde sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.